Yasın bir şekli yoktur. Herkesin kalbi farklı atar, herkesin yas tutma şekli de farklıdır. Bu yüzden kendinize karşı nazik olun. Bir zaman çizelgesine sığmak zorunda değilsiniz. Yasla baş etmek, onu bastırmak değil, onunla konuşabilmeyi öğrenmektir. Konuşun. Duygularınızı anlatabileceğiniz bir arkadaş, bir terapist ya da bir günlük defteri. Kendinize zaman verin, acının süresi yoktur. Anılardan kaçmayın. Anılar, kaybın izleri değil, sevginizin hatıralarıdır. Profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Yas, bazen travmatik olabilir. Bir uzmanın desteği, iyileşme sürecini sağlıklı hale getirebilir. Kaybettiğiniz kişiyi unutmak zorunda değilsiniz. Onunla vedalaşmak, onu kalbinizden çıkarmak değildir. Yas süreci, sevginin dönüşmüş halidir. Ve unutmayın, zamanla acı silinmez belki ama yavaş yavaş şekil değiştirir. Bir gün onun adını anarken ağlamadan da gülümseyebilirsiniz. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve bir kayıp yaşadıysanız, yalnız değilsiniz. Hissettikleriniz normal. Acınız kıymetli. Siz kıymetlisiniz. Aşağıya yorum olarak neler hissettiğinizi yazabilirsiniz. Konuşalım. Çünkü yas paylaştıkça hafifler.